Neden özür diliyorum. Planlarımız vardı. Sen hiç böyle saçma sapan şeyler demezdin. <laughs> Gideceğiz, mamşum oraya. Gideceğiz, mamşum oraya. Özür dileriz, yazacaksınız. Kaybolacağız. Ondan sonra çocuklarımıza gideceğiz. <Gülüyor> Çocuklar. Çocuklar. <Gülüyor> Haritada kalbi koyduğum yerde seni bekliyor olacağım. thank <laughs> you Desti, <laughs> çok hat Ben salonu arıyordum. fast my love. Ahmet Ağa. Hasan, Ahmet Ağa. Allah sizden razı olsun. Allah sizden de razı olsun. Doktor Seher... ...beni iyileştirdi. Sağ olun. Komutanım, biz son kurşunlarımızı atmış ölümü beklerken... ...bir anda uçağın sesini duyduk. Saniyeler içerisinde düşmanla aramıza duvar ördün. İşte o anda dedim ki yalnız değiliz. Sizinle aynı ülkenin askeri bu şerefli ordunun bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Sağ olun, var olun. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Siz sağ olun. Komutanım. Size can borcumuz var. Benim size. Komutanım. Sağ olun. Sağ olun komutanım. Sağ olun. Can. Üste bildir. Pilotumuzu bulduk. Akşam yola çıkıyoruz. Emredersiniz komutanım. Ya bir dakika. Olmaz. Ne demek olmaz? Alp aslan güven bana. Burada durum çok ciddi. Yani burada kalmamız lazım.